Arkadaşlar merhaba, videoya geçmeden önce sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Enes'in Başak beni tehdit etti açıklamaları ben bu videoyu çektiğim esnada yapıldı. Tam ben videoyu çekiyordum ki Enes bomba yaratacak açıklamalar yapmış. Videonun içerisinde bu konuyu konuşuyoruz. Fakat ben bu videoyu çektikten sonra böyle bir açıklama yapıldığı için videoya sıkıştırmak istedim bu anı. Sizler videonun içerisinde bunu izleyebileceksiniz. Zaten şu anda ekranda baktığınız zaman da direkt bu konuyu izlemek isterseniz de oradaki dakikaya giderek direkt bunu izleyebileceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Hemen ilk çektiğim videoya sizleri baş başa bırakıyorum. Gece gündüz bu şehirde sokaklarım tehlike. Konuşurum kendi kendime. Yanarım ben yine Enes'le derdime. Ayaz, Roli, Gacı Havalı Lacoste. Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün evet harika bir video, yine harika çünkü alışkanlığımızın dışına çıkamıyoruz artık. Harika videolara alıştık ama harikalığın ve enerjikliğin yanı sıra enerjiksiz kimseyi görmek istemiyorum. Biraz da hüzünlüyüz yani çünkü N iki Forever'a nazar ettiniz. Hain insanlar, nazar ettiniz. Yani sizin yüzünüzden gerçekten N iki Forever harika, N iki Forever mükemmel diye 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 bu ilişkiye, bu şipe gerçekten hem ihanet ettiniz hem de nazar ettiniz. Enes'le sonunda papaz olduk arkadaşlar. Yani nasıl papaz olduğumu videonun içerisinde zaten sizlere anlatacağım. Ama o da ne dediğini bilmiyor. Onunla da hesaplaşacağım şimdi videonun içerisinde. Arkadaşlar beni Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda takip edip mesaj atarsanız da geri dönüş sağlıyorum. Aynı zamanda Ayaz'ın lansmanını da Instagram hesabımda canlı yayında sizlerle birlikte yapalım. Hep birlikte orada olalım çünkü orada harikayız. Aynı zamanda gündem hakkındaki ve bu konular hakkındaki, aynı zamanda Enes'le benim papazlığımı böyle itişip kakışmamı da izlemek istiyorsanız abone olup yandan bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçebiliriz artık. Herhangi bir engel kalmadı. Şimdi arkadaşlar ben sizlere olayı en başından anlatayım. Siz sonrasında deyin ki ya Enes haklı ya da Tuğkan haklı ya da N iki Forever asla bitmesin, biz buna nazar ettik ama toparlanabilir bir ilişkinin içerisindeyiz. Biliyorsunuz ki Ayaz şarkısının birkaç dakikası, daha doğrusu on beş saniyesi yirmi saniyesi sızdırıldı. Ya da biz bu şekilde sandık çünkü o kısmı daha önce hiçbir yerde dinlememiştik. Ama Enes onu bir yerlerde dinletmiş ve aslında şarkı hiçbir zaman sızdırılmamış ama o şarkı ben sızdırıldı dedikten sonra aa abi nerede sızdırıldı hiç dinlemedik dediler. Kimse de Enes bize bunu dinletti demedi. Hala da işte kutudan son çıkan kazanır videosunda dinletmiş ama benim bundan haberim yoktu. Hala da yok. Hala da ben o kısmın sızdırıldığını düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, yani Enes bunu daha önce bir yerde dinletmiş ve şarkı sızdırılmamış. Ben de Ayaz şarkısı sızdırıldı diyerek bir video yüklemiştim. Sağ olun, sizler de çok yoğun ilgi gösterdiniz. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Enes de bizim kanalımızın bir izleyicisi. Bazen YouTube'dan bazen Instagram'dan yazıyor bizlere. Yine Instagram'dan yazmış.
Ayaz şarkısı sızdırıldı diyorlar, ciddiye almayın diye. Bak sen bak, baba baba havuç kafaya bak sen. N iki Forever'ı nasıl da zedeliyor. Ben Ayaz şarkısı sızdırıldı dedim. Evet dedim ama bir sor neden dedim. Ayaz şarkısı sızdırıldıysa Enes'in haberi olsun diye dedim. Sanki kötülüğümden dedim. Aynı zamanda dedim ki korsan şarkılara itibar etmeyin. İnsanlara izlendirme, kazandırmayın. Sen şu temiz yüreği, temiz kalbi hak etmedin demek ki. Yani ben bu kadar senin için çabalarken, bu kadar senin için bir şeyler yaparken senin bunları söylemen hiç hoş olmadı yani. İşte abi sen üstüne alınma, Enes seni biliyor, Enes senin ciğerini biliyor. Yani aynı tastan yemek yemişsiniz çocukluk arkadaşlar. Kardeş gibisiniz ya siz. N iki Forever'a zarar gelir mi diyeceksiniz. Yok yok arkadaşlar, o laf direkt bana yani story atmış. Bari story atarken beni de etiketleseydin yani. Oradan bir konuşma sağlardık. Yani ciddiye almayın diyor yani bir de. Ayaz şarkısı sizce de sızdırılmadı mı? Yani o kısmı daha önce hem Enes'in videolarında hem de herhangi bir yerde ben dinlememiştim. Fakat TikTok'ta paylaşılmış, sonrasında biz de paylaştık ve dedik ki arkadaşlar korsana düşmüş, sakın dinlemeyin. Ben kendi videomun içerisine bile bu kısmı koymadım. Sadece kendim söyledim yani. Fakat Enes buna çok ters tepkiler vermiş. Ben geçen videoda dedim ki Enes çok ters bir insan olduğu için Enes'in videosunun tersinde dedim. Tersi doğru yapıyorum dedim. Gerçekten de çok alıngan ve ters bir insan. Benim bu atışmayı Enes'le papaz olmamızı, birbirimizin yakasına yapışıp çekiştirmemizi sosyal medyaya yansıtmam çok da doğru olmadı ama Enes bu story'yi paylaştıktan sonra sizler Instagram'dan bana dediniz ki abi bu Enes seni izliyor, abi Enes sana gönderme yapıyor, abi Enes'le aranızda bir şey mi yaşandı? Yani bizim Enes'le aramızda ne yaşanabilir? En ufak bir şey bile olsa iki dakika sonra <laughs> hallediyoruz zaten. Arkadaşlar tam bir şizofren değil miyiz? Hep birlikte yani böyle. Hani Enes karşımızdaymış gibi konuşuyoruz. Onun hakkında ileri geri konuşuyoruz. Ama o da bizim hakkımızda storylerde konuşuyor. O yüzden de bir sıkıntı yok. Ayaz'ın lansmanı TikTok'a özel bir şekilde canlı yayında yapılacak ve bu canlı yayın içerisinde birçok büyük TikToker da yerini almış durumda. Cemre Solmazlar'dan Cuanlara kadar ve birçok TikToker da var benim tanımadığım. Çünkü TikTok camiasına çok hakim değilim. Fakat hepsini seviyorum tabii ki de. Bizim sevmediğimiz, problemli olduğumuz tek insan, sevmediğimiz değil de problemli olduğumuz tek insan şu anda Enes Batur. Yani o yüzden de neyse oraları geçiyorum. Sonra sizle iki lafın belini kırarız. Otururuz bir çay çorba içerken ben sizlere bunları anlatırım. Yeri ve zamanı değil. Enes TikTok üzerinden bir lansman yapıyor. Bizler de, ben de diyorum ki arkadaşlar, benim Instagram hesabımda da bizler konuşalım mesela bunu. Lansmanda ben bir canlı yayın yapayım. Yani lansmana gitmeyeceğim bu arada ben. Yani gidecektim iki gün önce böyle olduk yani. Öyle bir şey olabilir mi yani? Lansmana seni istemiyorum deseydin zaten ben gelmezdim. Bu lansmanda birçok TikToker olacak, birçok YouTuber olacak. Zaten Enes şu anda ben videoyu çekerken kendine müzisyenle birlikte yalan makinesinin içerisinde. Onlar da Twitch'te canlı yayın yapıyorlar. Onlar orada canlı yayın yaparken ben de burada video çekiyorum. Bu TikTok'ta yapılan lansman şarkıya çok büyük katkı sağlayacaktır. Zaten Enes'in TikTok'ta olmuş üç milyon takipçisi. Oradan da biliyorsunuz ki TikTok'a düşen şarkılar çok hızlı bir yükseliş gösteriyorlar. Gece Gündüz şarkısı, girişte söylediğim şarkı Direkt on milyon oldu. Yani TikTok'a şarkınız düştüyse bilin ki çok güzel işler yapacaktır. Çok iyi bir şekilde izlenecektir. Enes Batur geçtiğimiz saatlerde kendine müzisyenin Twitch kanalına konuk oldu ve canlı yayında yalan makinesine bağlandı ve bomba açıklamalar yaptı. Bu açıklamaların arasında bu edit olaylarını biliyorsunuz. Enes bir zamanlar çok fazla Emba'ya takmıştı geçtiğimiz haftalara kadar. Bu editleri beğeniyordu, hala bir şeyler sallıyordu, Başak'a göndermeler yapıyordu. Videoların içerisinde Başak hakkında konuşuyordu. Şakalaşıyorlardı, gönderme yapıyorlardı. Başak bu olaylardan sonra Enes'e WhatsApp üzerinden bir mesaj atmış. Enes'in söylediğine göre tehdit etmiş. Başak Enes'e demiş ki bunu yapma, enba olaylarını yapma. Dimağa çok büyük saygısızlık oluyor ve seni rezil ederim. Ben buradaki seni rezil ederimi hiçbir şekilde anlayamadım. Yani Başak Enes'i nasıl rezil edebilir diye düşündüm. Elinde bir koz mu var diyerek. Ama bu enba olaylarını Enes'in kesmemesi ve sürekli devam ettirmesinden bile Başak Enes'i rahatlıkla rezil edebilir diye düşünüyorum. Fakat Enes sonrasında ilk başta çok kızdığını ama sonrasında Başak'a hak verdiğini söyledi.
Başak'la caps demişler.
Oo.
Ondan sonra gidip e, bu olaydan sonra Başak bana yazdı WhatsApp'tan. E, tehdit etti beni. Yani böyle saçma sapan şeyler yapma. Seni rezil ederim falan filan şeyler söyledi. Biraz sert girdi ama sonra düşündüm niye öyle girdiğini.
Aa.
Çünkü şey yapmış fanlar, enba enba falan.
Ama kendi etkilenir.
Gidip çocuğun çocuğun yeni se- işte Başak'ın yeni sevgilisinin gidip D M'lerine şey fotoğrafının altına falan enba, Enes Başak'ı seviyor hala. Birbirlerini seviyorlar.
Tabii canım, o, o çok rahatsız edici bir şey.
Yani
Yapmayın ya vallahi onu yapmayın
ben
Ya bizim sos
ya.
sonra onu da anladım.
Enes'in söylediğine göre Başak'ın Enes'i tehdit ettiği konu üzerinden çok fazla konuşabiliriz. Saatlerce konuşabiliriz. Ama konuşmak demek Başak'ın Enes'e rahatsız olduğunu dile getirdiği şeyi daha da irdelemek olur. Zaten bu olaylardan sonra ben de Başak'a Instagram hesabım üzerinden mesaj attım. Yani bu olaylar gerçekten çok hassas olaylar. O yüzden de bu olayları hala irdelemek vesaire olmaz. Ama çok önemli bir konuydu. Başak'ın Enes'e WhatsApp'tan yazması, Enes'in söylediğine göre tehdit etmesi, çok sert bir üslup kullanması gerçekten çok enteresan bir olaydı. Çünkü bu en son enba editleri olayı olduğunda ve enba sayfaları Dimağ'ın postuna gidip enba enba Enes Başak'ı Başak Enes seviyor yorumları attığında Başak da şartel zaten atmıştı. Kendi fanlarına bile çok sert şeyler yazmıştı. Enes'e de WhatsApp üzerinden yazması gayet normal. Dediğim gibi zaten demiştim bir yerden sonra artık Enes'e tepki verecektir diye ve Başak o tepkiyi Enes'e verdi. Bu saatten sonra Enes de enba ile ilgili herhangi bir şey yapmayacaktır. O da zaten ben de anladım, Dimağ'a çok büyük ayıp oluyor. Yani bu enba fanlarının yaptığı ayıp oluyor dedi. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Enes aynı zamanda yalan makinesinin içerisinde Ecenaz Üçer'le sevgili misin, sevgili oldun mu sorusuna da pas diyerek kafaları karıştırmaya devam etti. Yani kendi müzisyenin canlı yayındaki soru cevap etkinliği, yalan makinesi etkinliği gerçekten inanılmaz garipti. Enes çok dürüst ve çok sert açıklamalarda bulundu. Yani bomba yaratacak açıklamalarda bulundu. O yüzden de önemli olduğu için bu videonun içerisine kıstırdım.
Kıstırdım yalnız. Püskeviti bilirsiniz arkadaşlar. Kıstırdım yani. İki püskevit arasında lokum oldu bu da videomuza. Enes'le olan tartışmama geri dönebiliriz. Enes Instagram'daki ve YouTube'daki seyircilerini de tabii ki de üzmeyecektir. Instagram ve YouTube'a özel de lansman canlı yayını olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama TikTok'taki canlı yayın YouTube ve Instagram'da da yayınlanabilir. Eğer yayınlanmazsa ben yayınlarım bunu <laughs> falan arkadaşlar. Ben sızdırıyorum yani. Eğer yayınlanmazsa YouTube ve Instagram'a özel birer lansman yapılacaktır. Zaten eğer YouTube'a yapılırsa Instagram'da paylaşılır. Onların ikisi aynı olur zaten. Artık kavgasıyla, gürültüsüyle, şen şakrak oluşumuzla, birbirimize darılışımızla yüzdük yüzdük ve kuyruğuna geldik. Ayaz şarkımız <laughs> bugün çıkıyor. Ben gerçekten kafayı yedim arkadaşlar. Ben de şartel gitti yani. Ayaz şarkısını kendim, kendime falan sanıyorum yani. Ama beni bir salın, beni bırakın. Ayaz şarkım bugün çıkıyor sonunda. Çok emek verdim. Enes'in çok fazla emek verdiği Ayaz şarkısı bugün yayınlanıyor artık. Hep birlikte benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da lansmanı bizler de aynı heyecanda yaşayalım. Hemen takip ederek aynı zamanda mesaj da atabilirsiniz. Oraya da sizleri bekliyorum. Arkadaşlar sizlerle de bir etkinlik yapalım istiyorum ve bu etkinliğimiz de Ayaz şarkısı YouTube'da klibiyle birlikte bir gün içerisinde yirmi dört saat içerisinde kaç izlenir? Bunu bilen arkadaşlarımızla da bir sürpriz yapalım. Sürprize daha karar vermedim. Hemen de sürpriz ne diye soruyorsunuz oradan yani. Bu kadar da olmaz. Arkadaşlarımıza bir sürpriz yapacağız. Bilen arkadaşlarımıza Ayaz şarkısı klibiyle birlikte YouTube'da, ya sanki şarkıyı ayrı klibi ayrı dinliyormuşuz gibi. Bu arada dinleyebiliyoruz. Klibi, Ayaz'ın klibi YouTube'da yirmi dört saat içerisinde kaç izlenir? Tahminlerinizi yorumlarda yazın. Tahmini en çok yaklaşan ya da birebir bir şekilde bilen bir kişiye de sürprizimi yapacağım. Gönlümden koptu. Bu arada öyle maddi şeyler falan beklemeyin. O Tuğkan abi X S Max on üç Pro Max gönderecek mi diye. Öyle şeyler yapamam arkadaşlar. Kendim bile kullanmıyorum. O yüzden nasıl göndereyim yani. Fakat güzel bir sürpriz, memnun olacağınız bir sürpriz sizlere yapacağım gerçekten. Ya yüz kişi de bilirse yapamam bu arada yani. O yüzden biraz uçuk şeyler söylüyor. elli milyon, altmış milyon. Enes bizden yabancı değil, yüz milyon deyin yani, bir şey olmaz. Ben kendi tahminimce yirmi dört saat içerisinde on milyon izlenmeyi çok rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. on milyon izlenme de çok iyi bir izlenmedir arkadaşlar. Elay şarkısında rekor on yedi on sekiz milyonla yanlış hatırlamıyorsam. Bu rekor kırılabilir. Bu rekor egole... <laughs> Bu rekor egole edilebilir arkadaşlar. Vurdu ve gol. Bu rekor egale edilebilir. Enes şu anda Ayaz şarkısına çok fazla yüklenmiş durumda. Enes'in çevresi inanılmaz genişlemiş durumda. Onlar paylaşacak TikTok'ta lansman, Instagram, YouTube derken hızlı bir şekilde on milyonu belki de Elay şarkısının rekorunu geçebilecektir. Bana şu anda kızanlar oluyordur. Ya nasıl geçsin Elay diye. Göreceğiz arkadaşlar. Geçmese bile yaklaşacaktır. Gerçekten heyecanlıyız. Bugün Enes için, Enes'in yakınları için ve Enes'in sevenleri için gerçekten çok özel bir gün. Umarım her şey de gönlünce olur ve her şey çok iyi bir şekilde, sorunsuz bir şekilde ilerler. Dediğim gibi lansmanı hep birlikte benim Instagram hesabım olan Tuğkan YouTube'da ilklerimize kadar hissedelim. Bu video keyifli bir videoydu. Sohbet havasında bir videoydu. Sizleri çok seviyorum. Çok değerlisiniz. Arkadaşlar aynı zamanda bu konu hakkındaki ve gündem hakkındaki gelişmeleri kaçırmamak için de hızlı bir şekilde aşağıdaki butonlardan kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay efendim. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, saat geçmiş hadi. Git, yatıyor musun? Ne yapıyorsun? Hadi ne işin var burada?